Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi. Sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Siz sevgili Başakların ex partneriyle ilgili bilgi almak için kapattım. Ex partneriniz on beş otuz Eylül arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Bunu yorumlamaya çalışacağım sizlere. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız ya da duymak istediklerinizi duyarsınız sevgili Başaklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında tarot destemi görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra yine ex partnerinizin duygu durumunu görebilmemiz için üç tane kart çekeceğim ve çıkan kartları da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili Başaklar. Şimdi gelelim fincana. Fincanınızı dediğim gibi on beş otuz Eylül arasında ex partnerinizin duygu durumunu görebilmek niyetiyle kapattım. Ee, şöyle başlamak istiyorum ki ex partner biraz e, arada kalmış gibi hissediyor. Yani şöyle ki şimdi evet sizin ilişkiniz bitmiş e, ki ex partner pozisyonuna düşmüşsünüz birbirinizin hayatında. Fakat ex partner e, çok bu ilişkiyi hani e, kafada bitirmiş gibi olsa da gö- gönlünde çok nokta koymuş gibi görünmüyor. Bu da e, bazı sıkıntılar yaşamasına sebep oluyor. Anladığım kadarıyla hani mantık olarak baktığında bu ilişkinin olmaması gerektiğini ya da e, bitmesi gerektiğinden emin, kararlı. Fakat gönlüne çok e, söz geçiremiyor. Bu sebeple de biraz böyle gönlü ve aklı arasında kalmış, e, bunun mücadelesini veriyor gibi bir hali var. E, dediğim gibi mantığı e, artık ne sebepten ayrıldınız bilmiyorum elbette. Ayrılık sebebiniz neydi bilemiyorum. Fakat ex partnerin mantığı bu ilişkinin zaten bitmesi gerektiğini e, ona söylüyor. Ama gelin görün ki gönlüne bu konuda çok söz geçiriyor gibi değil. Bu süre zarfında on beş otuz Eylül arasında e, sizinle bir iletişim kurar mı? Biraz düşük bir ihtimal, çünkü bir savaş halinde, e, bunun mücadelesini, bunun savaşını veriyor. Ama hep şunu söylerim ben, yani e, gönül bağı kopmadığı durumlarda elbette ki o iletişim oluyor. Belki otuz Eylül'e kadar olmasa bile, ki olma ihtimali de var elbette. E, sonrasında mutlaka bir iletişim olacaktır. Çünkü bunun mücadelesini veriyor ve inanıyorum ki gönül her zaman mantığı yeniyor sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra kendi hayatında yoğun e, uğraşları var. Yani bu süreçte e, çalışan biri ise iş hayatında bir yoğunluk olabilir, aile hayatında uğraşları olabilir. Yani meşguliyeti de e, biraz fazla olacak gibi görünüyor. Hatta e, böyle bir hani Allah korusun diyelim ama hastası e, falan varsa onunla böyle bir uğraşmak zorunda kalabilir. E, ya da ne bileyim böyle ailesinden birinin e, bir rahatsızlığı e, piyasaya çıkabilir vesaire vesaire. Böyle sağlıkla alakalı bir yakınıyla alakalı da bir e, çok önemli bir mesele değil ama onu da söyleyeyim. Yani çok önemli bir mesele olmamakla birlikte bir sağlıkla ilgili bir koşturması da olacak gibi görünüyor. Bu ailesinden biri mi olur, bir yakın arkadaşım olur bilmiyorum ama e, böyle bir koşturması ve böyle bir sıkıntısı da e, olur gibi duruyor. Ex-partnerin ayrıca sabrettiği bir durum var hayatında. Belki bir insan var. Yani e, çalışan biri ise belki iş, iş hayatında birine sabrediyor. E, belki hani aile içinde onun sabrını zorlayan birileri var. Yani sab, sabırla da sınanacağı, yani sabrının sınanacağı bir süreç onu bekliyor aynı zamanda gibi. E, biraz daha sabrederse sabrın sonu selamet olarak ona dö- geri dönebilir ama bir e, agresif bir enerjisi de var aynı zamanda. Yani e, belki sizle alakalı bu arada kalma, işte gönlüyle e, aklı arasında kalma, e, yoğunluk, e, bir hastalık, hastalık haberi vesaire vesaire. Bir de bunun üzerine böyle bir e, sabrının zorlanması onu böyle bir e, agresif bir enerjiye büründürebilir. Ama geçici olacağını düşünüyorum. E, bu süreç için böyle olacağını düşünüyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu <coughs> özür dilerim. Genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntı. Özellikle yükselen burcunuzu biliyorsanız mutlaka dinleyin sevgili Başaklar. Evet, şu anda tabak aktı artık. Bütün şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Biri var, e, aile bağlantısı olduğunu düşünüyorum. E, ex-partnerin hayatında. E, kafasını çok şişiriyor. Yani e, belki bazı konularda çok fazla üzerine yükleniyor. Yani e, biraz da belki de boş konuşuyor. Ex partneriniz yani o kişinin artık böyle şeyini hissediyor, rahatsızlığını hissediyor. Yani çok kafasını şişiriyor o kişi. E, dolayısıyla e, Bu anlamda da bazı sıkıntılar yaşayacak. Yani bir bıkkınlık, bir yorgunluk, e, stres, e, sinir. Yani böyle bu süreç ona çok iyi gelmeyecek gibi görünüyor açıkçası ve e, hani kafası böyle bir davul, hani derler ya, öyle bir tabir vardır ya, kafam davul gibi oldu diye. Hani böyle adeta kafasının davul gibi olduğu bir süreç gibi görünüyor. Ve bakın bu ex partnerin hayatında eşi dostu olabilir, yakın bir arkadaşı olabilir, e, konusu komşusu olabilir, bilmiyorum ama e, negatif anlamda ona negatif hisler besleyen ama e, birebir de görüştüğü biri var. Yani şimdi bu kişiyi dost olarak biliyor anladığım kadarıyla ya da iyi biri olarak görüyor. Fakat karşısındaki insan maalesef ki öyle biri değil. Böyle bir yılanlık, çıyanlık peşinde diyebilirim. O kişi ona bir zarar verebilir. Bir e, hani zarar vermekten kastım tabii ki e, büyük büyük bir şey düşünmeyin ama hani e, olmasın da zaten Allah korusun. Ama hani böyle e, bir yanlış fikirle onu bir şeye yönlendirebilir, hata yapmasına sebep olabilir ve bunu kötü niyetle yapacak gibi görünüyor. Dost gibi görünen ama çok dost olmayan e, bir yakını da var etrafında. İnşallah bununla ilgili de bir aydınlanma yaşar, dilerim ki fark eder bu dost gibi görünen ama dost olmayan kişiyi. Bakın bir küslük enerjisinde şu anda ex partner, yüksek ihtimalle size hala bir küs. Ee, evet kalben duyguları var olabilir ama e, böyle bir küsme, kırılma gibi bir e, durumu da söz konusu. Ee, artık bilmiyorum, belki de o da gönlünün alınmasını bekliyordur. Belki de e, bunun için adım atmıyordur, o bekliyordur. Bilemedim yani şu anda ama bir beklenti içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bilgilendirme yaptım mı bilmiyorum ama bu videoda sanırım yapmadım. Hemen yapmak istiyorum. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Ve bu sevgi bağı çalışmalarında çok güzel dönüşler alıyoruz. Özellikle böyle e, araları bozuk olan, işte küs olan sevgilileri barıştırmak adına yaptığımız bir çalışma. Gideni geri <laughs> döndürmek adına yaptığımız bir çalışma. Büyü vesaire asla ve asla değil. Bunun altını özellikle çiziyorum. Tamamen bir meditasyon çalışması. Hatta Instagram'da çalışma yaptığımız arkadaşların güzel dönüşlerini paylaştım. Öne çıkanlar kısmından bakıp fikir edinebilirsiniz ve bu çalışmayı siz de uygulayabilirsiniz. Bunun için yine WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz diyerek kahve yorumumu da burada sonlandırmış olayım. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ee, ben böyle genel fallarda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi sevgili Başaklar, yine tarot destemi elime aldım ve ex partnerinizin duygu durumunu görebilmek için üç tane kart çekeceğimi zaten videonun başında da söylemiştim. Sizlerden istediğim herkesin hem ex partnerine hem de kartlarıma şöyle bir konsantre olması. Bakalım tarot nasıl bir rehberlik sunacak ex partnerinizle alakalı. Bu arada videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenip beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü böyle videoların devamı için ve tabii ki aramızdaki alma verme dengesinin kurulabilmesi için beğenileriniz, yorumlarınız çok önemli. Ve hatta belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek ex partneriniz niyetiyle kartları açmaya başladım. Hmm, güzel. Oo, çok güzel. Bakın şimdi sevgili Başaklar, evet agresif, evet bir adım geride duruyor. Belki bazı konularda size karşı ego yapıyor. Belki bunda haklı olduğu sebepler de var. Şimdi ilişkinizin için bitti, ne sebeple bitti dediğim gibi bilmiyorum. Ee, belki onun mantığı evet bunun böyle olması gerektiğini söylüyor. Fakat gönlü böyle söylemiyor. Gönlü sizi özlemiş, sizle bir arada olmayı özlemiş, sizinle geçirdiği zamanı özlemiş, sizin ona hissettirdiklerinizi özlemiş. Bu sebeple bu anlamda şanslı olan burçlardansınız. Yani ex partneriniz gerçekten e, gönül olarak sizinle ve sizli günlerinizi günlerini özlemiş gibi görünüyor. Ee, inşallah inadını kırar, inşallah bu egosunu kırar ve tabii ki siz de istiyorsanız bu adımı size bu süre zarfında atar diyerek beni dinlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.